İşte o an, kaza anı. Aynı zamanda bir mucizenin de anı. Yer Bursa, güvenlik kamerası kayıtta, trafik normal seyrinde ilerliyor. Kameranın görüş alanına Naciye Özel yanında iki çocuğuyla giriyor. Aslında yaya geçidi 125 metre uzaklıktaydı. Ama Naciye Özel karşıya geçmek için oraya yürümedi, yolu seçti. Ve kaza geliyorum dedi. Büyük bir hızla yola giren araç yayaları son anda fark edince duramadı. Genç kadına ve iki çocuğuna çarptı. Hatta metrelerce uzağa fırlattı. Neyse ki kaza ucuz atlatıldı. Sadece kırıklarla. Naciye Özel'in kolu ve bacağı kırıldı. 8 yaşındaki oğlu kazayı tek kırıkla atlatırken bebek arabasındaki Zeynep hiç yara almadı.